Evet, merhaba, iyi akşamlar. Bu akşam bir konuşma hazırlarken oğlum bana geleceğindeki e, evin resmini çizmiş ve beni çok mutlu etti. Dedi ki anne sana e, geleceğimdeki, hayalimdeki evi göstermek istiyorum ama bulutları da var dedi. Öyle değil mi? Başka neleri var oğlum bu resimde?
Garajı.
Garajı. Başka?
Ağacı.
Ağacı. Yani bunu en ince detayına kadar şekillendirdin, öyle değil mi?
Evet. E, yol da var. Araba yolu.
Araba yolu da var. Peki bunu kafanda hayal mi ettin ilk önce?
Evet.
Sonra ne yaptın? Resme mi döktün?
Hı.
Yani kalemi, kağıdı, boyayı aslında şahit tuttu. Geleceğindeki istediği evi büyüdüğünde sahip olabilmek için bunları ona bir şekilde e, döktün resmi, öyle değil mi anneciğim?
Evet.
Bu akşamlık da bu kadar o zaman. İyi akşamlar dileyelim mi?
Görüşürüz.